Evet, merhaba arkadaşlar. Börü Hocalı Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız gençler? İnşallah iyisinizdir. Bu videoda ise balıkçılık aklımıza gelsin gençler. Şimdi balıkçılık dediğimizde neler aklımıza gelecek? Ona bakalım gençler. Dünyada balıkçılık dendiğinde önemli bir olay var gençler. O da nedir? Okyanus akıntıları. Okyanus akıntılarından kaçan balıkların ya da okyanus akıntılarının karşılaşma alanlarında balıkçılık biraz önem kazanıyor. Şimdi ona bakacağız gençler. Dünyada nerelerde önem kazanacak balıkçılık? Hemen bir dünya haritasını tekrar çizdiğimizde hemen Japonya, hemen burası, bura, bele, bele, hop, bele çizdiğimizde gençler. Hadi bakalım şimdi balıkçılık dediğimizde dünyada neler aklımıza gelecek ona bakalım. Balıkçılık dendiğinde okyanus akıntıları önemli dedik gençler. Okyanus akıntılarından kaçan balıklar önemli. Şimdi okyanus akıntılarını da hemen burada böyle söylemiş olalım. Yukarıdan gelen okyanus akıntılarından dolayı şuradan Oya, Shivo dediğimizde bir okyanus akıntımız. Altta ise bir okyanus akıntımız var. Bu sıcak kökenli. Buna da Kro, Shivo, Kro, Oya ne yapıyor? Karşılaşıyor. Nerede karşılaşıyor? Japonya'da karşılaşıyor. O yüzden de gençler Japonya önemli bir ülkedir balıkçılık konusunda. O yüzden de Japonya, evet, sushi'leri var mı zaten? Sushi vardır gençler. Baktığınızda da çiğ mi yiyorlar gençler. Ondan dolayı da dışarıdan da hatta balık alıyorlar. Kendi balıkları kendilerine yetmiyor gençler. Okyanus akıntılarından dolayı balıkçılık önemli. Bunlar tabii ki açık deniz balıkçılığı yapıyorlar. Bilelim. Şuradan bir okyanus akıntım gidiyordu böyle. Gavurca bir ismi vardı gençler. Çok meşhurdu coğrafyada. Gulf Stream sıcak su akıntısı Meksika körfezinden başlıyor. İngiltere'ye doğru gidiyor gençler. Onun dışında bir de yukarıdan gelen vardır. He mi? Evet, yukarıdan gelen bir okyanus akıntısı şuradan geliyor gençler. Ona da Labrador adını veriyoruz. Labrador okyanus akıntısıyla Gulf Stream'in karşılaştığı şurada bir tane İskandinavya ülkesinde önemli bir, evet, reklamlar. Aklımıza ne geliyordu? Norveççi balıkçılar ellerine Neutrogena sürüyor. O zaman balıkçılık önemlidir orada gençler. Norveç, bizden de palamut geliyor zaten oradan gençler. Dondurulmuş bir şekilde İsveç ya da Norveç palamutunu yiyebiliyoruz. Norveç önemli. Tabi buraya gelmişken Labrador ve Gulf Stream'in karşılaşma alanlarından kırık bir ülke ama balıkçılıkta da önemli bir ülke. Neresidir? İzlanda'da aklımıza gelecek gençler. Labrador ve Gulf Stream'in karşılaşma alanlarında o zaman İzlanda ve Norveç balıkçılık açısından önemli yerler arasında gençler karşımıza çıkıyor. Labrador'un geldiği ya buradaki ülke neresi gençler burası? Kanada. O zaman Kanada'da önemli ülkeler arasındadır gençler balıkçılık konusunda. Tabi açık deniz balıkçılığı, okyanus balıkçılığı yapıyorlar. Tabi oraya doğru giden de bir okyanus akıntım var şöyle gençler. Bele gidiyor. Ne gidiyor buradan? Alaska okyanus akıntısı gidiyor mu? Evet gidiyor Alaska okyanus akıntısı. Bu taraftan da Labrador okyanus akıntısı geliyor. Kanada'da o zaman önemli. Hemen Kanada'nın altında bulunan USA.
Yani Amerika Birleşik Devletleri gençler. Tabii yukarıdan bir okyanus akıntısı daha geliyor buraya. Nereye doğru geliyor? Kaliforniya'ya doğru geliyor. İşte onun adı Kaliforniya okyanus akıntısı. Nasıl kökenli? Soğuk bir kökenlidir gençler. Ondan dolayı da orası da yine Amerika'da önemli balıkçılık konusunda önemli yerler arasında evet yer alacak. Güney Amerika'ya bakıyoruz gençler. Güney Amerika'da da hep böyle söylediğimiz ince uzun bir ülke vardır buradan. Neresidir gençler orası? Şili. Şili'nin hemen üstünde de ne var? Peru. Peru ve Şili'de okyanus akıntılarında önemli. Şuradan gelen bir okyanus akıntısı vardı. Biz buna ne diyorduk? Şili okyanus akıntısı ya da Peru ya da Humboldt diye bir herif var. İşte o herifin ismi Humboldt okyanus akıntısı adını veriyorduk. Demek ki gençler dünyada balıkçılık dediğimizde aklımıza İzlanda gelecek, Norveç gelecek, Kanada, USA, Peru, Şili, Japonya aklımıza gelecek gençler. Bunlar önemlidir balıkçılık konusunda. Bunları gençler ne yapalım? Bunları bilelim. Evet, bu bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Türkiye'de ise balıkçılık gençler Karadeniz bölgesindedir. Onu da unutmayalım. Trabzon, Rize, Artvin, Giresun bölgesinde bayağı balıkçılık yapılıyor gençler. Ama bizim balıkçılığımız kıyı balıkçılığıdır. Açık deniz balıkçılığı değildir. Ondan dolayı da çok da böyle ahım şahım balıkçılığımız yoktur. Görüşmek üzere gençler. Özünüze möhkem bakın. Hadi bakalım Dasvidanya ve Paka.